Selamlar arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte pixel art çizim nasıl yapılır beraber bunu göreceğiz. Son günlerde N F T'den dolayı, aynı zamanda da Reddit'teki piksel savaşlarından dolayı pixel art çizim nasıl yapılır çok merak ediliyor. Ben de bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Aynı zamanda Illustrator ile ilgili de çok yeni videolar hazırlıyorum arkadaşlar sizler için. Bunları takip edebilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Bu videoda Photoshop ve Illustrator kullanacağım arkadaşlar. İlk olarak Illustrator'da birkaç tane referans görselimiz var. Onları açalım. Bu şekilde bu karakterin ve bu şekilde bir Türk bayrağının pixel art çalışmasını yapacağız beraber. İlk olarak File, New diyerek iki yüze iki yüz piksel R G B Color olacak şekilde bir tane çalışma sayfası açıyorum. İlk olarak Türk bayrağını buraya bir kopyalayalım. C T R L C ile, C T R L V ile de yapıştırıyorum. Şu Properties panelinden şuradan V ve H kısımlarından şuradan açabilirsiniz Window paneli içerisinden. Window menüsü içerisinden daha doğrusu. Şurada tekrardan bayrağı seçelim. Şurayı iki yüze iki yüz yapalım. Şuradan üst kısımdan Align to Artboard seçiliyken de şöyle artboard'umuzun içerisine ortalayalım. Şimdi bizim bu bayrak görselini piksel bir görüntüye kavuşturmamız gerekiyor. C T R L Alt Y kısa yoluyla gördüğünüz gibi bir piksel görüntüye kavuşturduk. Fakat bu sadece bir ön izleme ekranı. Bunu bir çizime nasıl dönüştüreceğiz? Bunun için de Photoshop'u kullanacağız. Windows, Shift ve S kısa yoluyla şuranın bir ekran görüntüsünü alalım. İstersek buradan hani, e, JPEG veya P N G export da alabiliriz. Fakat Photoshop içerisinde çizim yaparak çalışmak daha kaliteli bir sonuç verdiği için bunu kullanacağız arkadaşlar. Şimdi Photoshop programını açalım. Photoshop'u açtıktan sonra File, New diyerek bu şekilde, burası otomatik olarak gelecek. Az önce ekran görüntüsü aldığımız için C T R L V ile de buraya yapıştırıyoruz Türk bayrağını. Şimdi yeni bir layer oluşturacağım. Bunun için de C T R L Shift Alt ve N kısa yolunu kullanıyorum. Ardından soldaki araçlar panelindeki Magic Wand Tool aracını W kısa yoluyla da alabilirsiniz. Bunu alıyorum ve bayrak layer'ı seçiliyken şöyle ay ve yıldız kısmına birer kere Shift ile dokunuyorum. Otomatik seçimi yaptıktan sonra da kova aracını alıp şuradan G kısa yoluyla renk de beyaz seçiliyken şuraları boyuyorum. Bir kere tıklamam yeterli. Şimdi C T R L D ile seçimi bırakalım. Türk bayrağını kapatalım. Şu alt kısımdan da Solid Color'ı seçelim ve buradan da kırmızıyı.
Şunu da üste taşıyayım şöyle. Evet, bu şekilde bayrağın pixel art çalışmasını yapmış olduk. Bu oldukça basitti. Şimdi gelelim bir karakteri pixel art'a nasıl çeviririz. Yeniden Illustrator programını açıyorum ve karakteri buradan seçip C T R L C ile alıp az önce bir bayrak çalışması yaptığım yere bayrağı siliyorum. Buraya yapıştıralım. Şöyle alanımın içerisine orantılı bir şekilde ekliyorum. Şöyle. Yine ortalayalım şöyle artboard'a. Az önceki yaptığım C T R L, Alt ve Y kısa yoluyla piksel görüntüsüne kavuşturmuştum. Eğer sizde tekrardan piksel görüntüsü gelmediyse C T R L Alt Y ile yeniden piksel görüntüsüne kavuşturabilirsiniz. Yeniden ekran görüntüsü alalım. Windows, Shift ve S bu şekilde şöyle ekran görüntümüzü alalım. Photoshop'un içerisine C T R L V ile yapıştırdım. Bu sefer birazcık daha büyükmüş. Daha büyük bir ekran görüntüsü almışım daha doğrusu. Evet, yine piksel olarak görünüyor görmüş olduğunuz gibi. Aynı işlemi bu karakter için de yapacağız. Yine soldaki araçlar panelinden Magic Wand Tool aracını alıyorum ve şöyle karakterde en çok kullanılan renk bölümüne bir kere tıklıyorum. Yeni bir layer oluşturalım. Yine kova aracımızı alalım. Paint Bucket Tool ve bu şekilde, ama renk seçili olmamış. Heh, rengi de şöyle altla birlikte seçtim. Alt tuşuna basarak bir kere dokundum ve bu şekilde boyadım. Şöyle kapattığım zaman Türk bayrağını da kapatayım. Bu şekilde ilk boyayı yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi diğer alanlara bakalım. Aynı renge sahip yerleri topluca seçebiliyorum. Bunun için de yine Magic Wand Tool'u alıyorum. Bir kere buraya. Shift'e basılı tutarak diğer yerlere, aynı renge sahip diğer yerlere de tıklıyorum. Şuraya da. Daha sonra yeni bir layer oluşturuyorum. Yine G ile kova aracımı alıyorum ve altla boyayı seçip her yere tıklıyorum. Şimdi bakalım aktif olmuş mu? Evet. Aktif olmuş görünüyor. Bu işlemi diğer bölümler için de yapalım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pixel art çalışmamızı bu şekilde oluşturmuş olduk. Siz daha detaylı uğraşarak daha iyi sonuçta elde edebilirsiniz. Ben hızlıca bu şekilde oluşturmaya çalıştım. Şöyle hepsini gruplayalım. Şöyle hani şu cep kısımlarında ufak tefek sorunlar varmış. Bunlar da iyileştirilebilir. Dediğim gibi benim amacım size burada en pratik çözümü göstermekti. Bu işlemleri yaptıktan sonra isterseniz File, Export, Save for Web seçeneğiyle birlikte P N G olarak kayıt alabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka plan yok. Buradan transparan seçmeniz gerekiyor tabi. İsterseniz JPEG olarak da alabilirsiniz. Buradan Save diyerek çalışmayı bu şekilde kaydedebilirsiniz. Diyelim ki çalışmanızı daha yüksek çözünürlüklü bir şekilde de kaydetmek istediniz. Bunun da bir çözümü var. Bunun için de yapmamız gereken üstteki menüden Image, Image Size ve buradan çözünürlük kısmını şöyle iki bin beş yüze iki bin beş yüz olarak değiştirelim. Buradaki kritik nokta buradan Resample kısmından şu seçeneği seçmek arkadaşlar. Hard Edge seçeneğini seçmek. Bunu seçtikten sonra OK derseniz eğer gördüğünüz gibi herhangi bir pikselleşme olmadan komşu pikselleri çoğaltarak bu şekilde kayıpsız bir şekilde pixel art çalışmanızı ayrıca da kaydedebilirsiniz. Bu tip pixel art videoları kanalda görmek isterseniz yorumlar kısmında belirtin. Bunu daha geniş kapsamlı bir şekilde de hazırlayabilirim sizler için. Yeni videolar için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.